Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni iş yeri yanına su bağlayacağız. İnşallah traktörle oraya gidip su hortumlarını takacağız. Hayırlısı.
Nasıl gidiyor?
İlk olarak buraya su bağlayacağız. Şurada dere var burada. Su bağladıktan sonra bakalım neler yapıyoruz. Yoldan biraz daha alçak olduğu için burayı biraz yükseltmemiz gerekecek. Yani yolun seviyesiyle aynı hizada olması gerekiyor.
Tamam.
He.
Mesela bu yana çıksak eşmek için. Orayı da alalım. Yukarıya.
Ne yapın biliyor musun?
He? Dört. Bunu çapını nasıl alacağız ya? Şöyle yapalım. Bir dört metre ilerle böylece. Ha bunu biz şimdi yaptık ama yapamadık.
Şimdi e, şöyle bir şey var. Böyle mi gelmesi lazım, böyle mi sinora doğru mu gitmesi lazım? Sinorun gitme, gitme şekline göre.
Şimdi bu, onu ayarla. Bu yarım metre bu yana aldı, tamam.
Ee, bu ne anlam taşıyor?
O eşeceğiz de. Eşmek için bunu sıfıra eşemezsin. Geniş eşmen lazım. En az bir metre olmalı.
Düzey yola baksın ha.
He?
Yoldan beri ölçmek lazım hepsini. Bu düz duruyor galiba böyle.
Nasıl olacak?
Yol böyle duruyor, bu böyle duruyor.
Kaydır, bu yana, bu yana çek.
Yok. Benim doğduğum, yani doğumumdan fazlasıyla bu menfezler yıllardır var, halen yaşamaktadır. Belki kırk yıllık menfezdir. Ben kırk yaşında doğduğuma göre elli yıl vardır. Çok eskilerden yapılmıştı. Su borusu yolun karşısında buradan geçecek. Yukarı dereden beri su alacağı. Yalnız yaz aylarında su olmuyor burada. Yukarıda belediye suyu var inşallah. Oradan hadis deriz. Gereğini yaparlar inşallah.
Gel lan.
Gel.
Geldi ya, yanlış geliyor.
Tamam, ben onu aldım.
Şuradan alçaktan geliyorsa iyi.
Az bir saniye. Az bir saniye.
He.
Ya bura ne kadar uzun ya.
Parmağını tutar çekiyor bu.
Orta kısma dolduğu zaman daha çekmez. Ben çekerim aşağıdan.